Elim efendim bir de e, son dinleyicimiz suali vardı. Dedi sakalı işte jilette usulayla neyse kazımak, kesmek uygun mu? Şimdi bu konuda i̇bn Abin'de uzun uzun bilgi verilmiş. Osmanlı, Selçuklu ve önceki dönemlerde hatta Peygamber Efendimiz zamanında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Yahudisi, Hristiyanı, Mecusisi, Putperesti hepsi sakal bırakıyordu çağına eren erkek kesmiyordu. Ama herkes e, Hristiyanlar kendine göre, Yahudiler kendine göre, Mecusiler kendine göre şekil veriyordu sakallarına. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam siz onlara benzemeyin buyuruyorlar. Yani dudaktan veya çeneden itibaren bir tutam olsun. Bir tutam olsun. Şimdi de mesela gençler arasında moda. Dinlisi de, dinsisi de. Yani şey yapıyor, bakıyorsun hiç. Üç açısı veyahut da deisti, ateisti. Onlar da bakıyor, masonu, komünisti de bırakıyor falan. Dolayısıyla İslamiyet'in alamet farekası değil o. Açıkça yazılı. Farza değil, vacip de değil. Farza değil, vacip de değil. Ve İbn Abi buyuruyor ki, eğer e, alay edilme, hakaret edilme, İslamiyet'e laf getirme durumu veyahut daha ince doğrulanma, şey durumları söz konusuysa sakal kesilir de buyruluyor. Sakal kesilir de. E şimdi yaygın böyle üç numara sakal bırakanlar var. Ha bak onu ben bilmiyordum. Birisi bana anlattı dedi ki böyle dedi. Üç numara bırakan birisine sordum dedi ben dedi. Ya bu ayıncık sünnet değiştirme. Yo demiş bak sen bilmiyorsun. Böyle demiş üç numara bırakmak demiş, farzı yerine getirmek olur. O bir tutam sünnet demiş. Ben farzı yerine getiriyorum. Sen biliyor muydun bunu? Mu? Yok. Nereden bileceğim? Yok, nereden bileceğim? Nereden bile. Böyle uydurup uydurup aynı şekilde söyleyenler de oluyor. Ha bir de sakal bırakmazsan melekler nasıl bilecekler seni? Kabirde erkek misin, dişi misin? Ya? <laughs> Allah'tan bıyığımız var. Tövbe ya. <laughs> Öyle ya Dolayısıyla efendim e, fitne fesatı yaygın olduğu İslamiyet dalayı dil dalı geçildiği e, veyahut da nafakasını temin edecek böyle durumlarda bunların sakallarını kesmesinde tıraş olmasında herhangi bir iş yok. Hatta birisi bana sormuştu. Ben de düştüm numara bırakıyorum sen de o yok ya. Ben dedim bir kitaba uyuyorum sen niye uyuyorsun dedim ya. Ben İbn Abidin'e uydum tamam mı? İbn Abidin rahmetullahi aleyh hazretlerinin bildirdiğini uydum. Altın derece demiş değil bu da bu zat. Sen neye uydun? Tamam. Hazreti Bene. Hazreti Bene kendine uydu. Kendine uydu. Evet, yani. Tepe taklak oldun gittin. Allah sana muhafaza eylesin. Dolayısıyla efendim, dolayısıyla bu konuda hani efendim ben teferruatlı istiyorum hay hay. Tam ilmi hal saadeti ebediğinin sakal bahsi var. İbn-i Abidin'den akledilmiş. O birkaç defa aynı şekilde dikkatli bir şekilde okunursa zihinde eee çöreklenmiş, cevap bulamamış veya birisini sorduğu bir sual var, kafasını karıştırmışsa, hepsini yerli yerine oturtturuyor orada. Hepsini yerli yerine aynı şekilde oturtturuyor. Ee, ama işte efendim kesme karamdır falan. O Osman döneminde. O zaman fitnefese dök, herkes sakal bırakıyor. Senin aynı şekilde sakalı kesmen başka şekilde fitneye sebebiyet verir. Yani e, şartlara göre değişiyor göre değişiyor. Hatta terfars ibadetlerde bile Mustafa Bey terk edilmez ama tehir edilir ifadesi geçiyor. Mesela bir misal vermişler. Ee, Her ihtiyacım verirdi. Kaban icaz etkildi kırda. Ha, baktı ki elinde bir su kabı yok. Su götüremeden oraya. Taharetlenmek için. Dere kenarı, şey kenarı da şey Avretlerini açıp, aynı şekilde orada da insanlar var görülme, tehlikesi söz konusu. Taşla taharete var, tehir eder bunu. Daha sonra su bulup şey yapar, tenha bir yerde avretlerini açarak suyla taharetlenir buyuruyor. Terk edilir demiyor. Çünkü o farz. Çünkü o farz. Yani orada farzla haram mı? Farzla haram çakıştı çakıştı. Evet, Dolayısıyla... Avret Mahalli'nin birini göstermek haram. Haram. Dolayısıyla haram işlememek için farzı geciktiriyorsun. Farzı geciktiriyorsun. Bazen tert de ediliyor. Mesela ee, düşman hattındasın. Veya ben Balıkesir de vazife yaparken e, şeyde orada anlatıyorlardı. Orada mesela Balkanlardan, Kavkazlardan e, falan çok göç almışlar. O Balkanlardan gelenlerden bilhassa Bulgaristan'dan gelenler vardı. O zaman daha e, komünist sistem mevcuttu. İşte bir yolla gelmiş falan, geliyor böyle camile, teşabile falan. Nasıl böyle hüngür hüngür ağlıyormuşmuş. Ha demiş, biz orada demiş evde demiş ayakta namaz kılamazdık. Ola ki gölge gözükür şey yapar, dışarıda bir şey yapar diye oturarak kılıyorduk. Evet. Öyle durumlarda oturarak kılınır. Yerine göre de ima ile bile kılınır. Yerine göre ima ile bile kılınır. Ne oldu orada? Yani kıyam ayakta durmayı terk etti değil mi? Çünkü o farzdı. Onu, Farzı, terk, etti. onu terk etti. Ve e, mesela hadisten taharet farz değil mi? Evet. Hadisten taharet farz yani abdest yoksa abdest alacak, kusur yoksa kusur alacak. Adam hapse attılar. Tek kişilik gücüne, su da yok. Ne yapacak? Nasıl abdest alacak? Yani duvarlar da müsait değil ya, boya çekmişler mesela. Ya da mermer. Ya da mermer. Yani krali. Hadi mermer bir, de, bir dereceye kadar hani şey yapabilir falan. Kremit. Gerçi hani diğer üç mezhepten birisinde bir kavil falan var da şimdi eee, böyle durumları bile yazmışlar. Böyle bir durumla karşı karşıya kalırsa bir Müslüman abdest almadan da namazını kılar buyuruyor. Ne oldu şimdi? Hadisten tarih terk etti, far, farzı terk etti. Ha diyeceksiniz niye uzun uzun anlatıyorsunuz bunu? Şimdi bazılar var böyle. Sen üstümle sakalı bırakmıyorsun falan. Sen oram istiyorsun falan böyle. Haram değil ya. Bir kere sakal bırakmak farz değil. E, sakal İslam'ın alamet farikası da değil. Sen bıraktın üç numara sakal. Hatta biz çocukken anlatırdı. işte Rüyam'da mübarek bir zat gördüm. Sakalı göbeğine kadar falan. Yok o da bir de değil. Bir tutam, bir tutam da kesiliyor zaten. Bir tutam sünnettir. O kadar konur. Bir tutam koyan ha, son zamanlarda var. Koyanlar var. Ama ha, o sakalı o şekilde koyunca senin alışverişin, hareketlerin ne bileyim ben e, dolmuşa bindin, otobüse bindin, yolda gidiyorsun. Her şeyin her şeyin uygun olması lazım. Çünkü adam bakacak seni öyle görecek. Siz var ya gericiler, yobazlar sizin yüzünüzden dediğine saldırır adam. Sakalından utan diyecek. Ha ha sakalından utan diyecek. Sakalından niye utanacaksa. E, dolayısıyla e, öyle yaşayacak ki, öyle yaşayacak ki emir bağır olsun. Yoksa itici oluyor. Ne oldu? Sen arkadaş sakal bırakma suretiyle ben emir mağruf yapıyorum diye havalanıyorsun da kibirden başka bir şey olmadı. Fitne çıkarmaktan başka bir işe yaramadı. Yani bu neyin eseridir? Cehanetin eseri. Dini bilmemek, fıkıh bilmemek, her üstüne talimlerin kitaplarını okumamak, kendi kafalarına göre ayet-i kerim, hadis şeriflere mana vermenin neticesinde işte böyle yoldan çıkarlar, sapıdılar, giderler. allah Teala böyle olanların şerrinden hepimizi muhafaza buyursun. Neslimizden gelecek olanları da bunların şerrinden muhafaza eylesin inşallah. Evet. Da. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.